Dörtte olur mu? Zaten kendi bir sıfır dört bak. Adaptörü sıfır iki basıyor.
Dörtte niye bu kadar ısınıyor?
Güneş hava şeyi biraz şarj aletine dokunamam. Şarj aletinden dolayı.
Şimdi motor mu sıcak? Motor mu sıcak?
Ya motorda sıcak değil de oraya vurmuyor motorun sıcak.
Ne diyorsun? Bir amperde falan ısınmış gibi olmuş bana.
Onun gibi olur.
Hemen at vallahi. Şey varsa fısfıs.
Yoksa buradan sinek
Şey o işte fısfıs. Neredeydi Atakan?
Evet, Atakan olabilir.
Fıs var ya. Kol. Kol. Evet. An, anti sinek.
Neler var?
Sinek değil de o şeydir. Üvez mi diyorlar? Ne diyorlar? Ya da beyaz sinek.
Ben de şimdi benim de kolumu yedi bir şeyler yapmak için
Ahmet. Kardeş neyde hata yaptık biliyor musun? Sen iki nokta iki basmadın mı?
Sağ ol.
Bin bastın. Ne? Çok yavaş oldu. Ya bin niye bassak ondan?
Geçmesinler.
<laughs>
Ne bu yani ya? iki nokta iki bastım ben de. Kardeş iki nokta iki bastım.
Evet, abi kömür almışlar mı?
Sadece.
Kömür geldi herhalde. Onur!
Şunlardan da şey yapabilir mi?
Hadi.
Bunlar daha hızlı yanar.
Tamam, kömür, kömür var değil mi? İki paket var. Tamam, tamam.
Atakan buzluğa dikkat, içine düşmesin.
Kömür, e, su, e, soğan, domates, e, tavuk, ekmek.
Sıkıştırdım. Filme. Soğusun dedim.
İyi.
Yavaş yavaş ocak başta.
Güzel olur.
Fazla adam değil. Karbon. Ne yapacağım bununla?
Ya Mehmet abi sen.
Dremel'le çok güzel kesiyor ama yakmadan düşük devirde kes.
Tabii. Çok hatta bu şey altına şöyle başka bir şey koyacaksın ki.
He. Hızlı oldu yanıyor. Ama ince şeyin var mı? Keskin var mı? Çok ince.
Mehmet abi de var. Ben şey yapmıyorum. Orada çok şey yapman lazım.
Ben de bugün bir şey var, helikopterde bir şey var.
R S P'nin şurasına şöyle bir basamak yapman lazım ki resim'in üstüne koyabilmek. Çünkü bu açılmıyor.
Ona bak.
Bunu keselim.
Güzel.
Bu Medet abi
İlla karbon olmasına gerek yok ki. Başka malzeme de yapabilirim.
Abi koydum.